Cihat, Rabbimizin emirleri, Kur'ani emirleri ve aziz Peygamberimizin öğütlerine uymaktır dedik. Bu arada sık sık tekrarladığımız bir gerçeği bir daha aktaralım. Sevgili kardeşlerim, İslam dini yüce kitabımız Kur'an'a dayanır ve Kur'an'la irtibatlı aziz Peygamberimizin sözleri, davranışları, işleri ve onaylarına dayanır. Kur'an'a ve aziz Peygamberimizin sünnetine dayanmayan hiçbir konu İslami olarak nitelenemez. Falancı şöyle söyledi, söyleyebilir, o din değildir. Filancı böyle dedi, o da konuşabilir ama din değildir. Din olabilmesi için daima Kur'an'ın hangi ayetine dayalıdır? Aziz Peygamberimizin Kur'an'la irtibatlı hangi sözü ve uygulamasına dayanmaktadır sorusu mutlaka ve mutlaka sorulmalıdır. Bunun için biz de bütün sohbetlerimizi bu esaslara dayandırmaya çalışıyoruz. Mesela namaz kılmak Peygamberimizin dilinde bir cihattır. Namaz, İslam dininin iman esaslarına, imandan sonra biz müminlere yüklenen ilk görevdir. Olmazsa olmazdır. Kişiyi Yaradan'a bağlayan ana rabıtadır. Hayatımızın bütününde İslam'ı yaşayabilmek için muhtaç olduğumuz enerjiyi sağlayacak olan güç deposudur. Cennete girmeye hak kazanmanın ana yoludur. Namaz son derece önemlidir dinimizde. İmanı belgeleyen ibadettir. Bakınız Peygamberimiz ne buyuruyor? Aleyke bis salah. Namaza yapış.
Fe inneha efdalül cihad. Zira namaz kılmak cihadın en değerlisidir. Görüldüğü üzere Peygamberimizin dilinde namaz bir cihattır. Çünkü cihat herhangi bir ilahi emri ve yasağı uygulamak için tüm gayretimizi göstermektir. Cihat budur. Bir örnek daha verelim. Peygamberimiz büyüğün, küçüğün, zayıfın ve kadının cihadı hac ve umredir. Biliyorsunuz hac muhteşem bir ibadettir. Müslümanı evrensel kılan ibadettir. Dünya insanı kılan ibadettir. İslam ümmetinin bir parçası olduğu bilincini aşılayan ibadettir. Özel bir sohbetimizde açıklamıştık. Hatta Peygamberimizin eşi gelir der ki, ey Allah'ın elçisi, güçlü Müslümanlar gereğinde silahlı savaşa da katılıyorlar. Büyük sevaplar alıyorlar. Biz kadınların cihadı olmayacak mı? Peygamberimiz onlara kadınların cihadı hac ve umredir. Bunun anlamı şartlar gerektirdiğinde cihada, silahlı savaşa da katılmayacaklar değil. Aziz Peygamberimizin yönettiği tüm savaşlarda kadınlar geri hizmetlerde görev yaptıkları gibi bazı erkeksi kadınların bizzat savaştıklarını da biliyoruz. Konumuz bu değil. Konumuz Rabbimizin her bir emrine itaatin cihat olduğu gerçeğine dikkatlerimizi çekmek. Çünkü hac ve umre uzun yolculuğu gerektirir. Maddi masrafları gerektirir. Dolayısıyla nefse ağır gelen bir yükümlülüktür. Peygamberimizin dilinde bir cihattır hac.
Yalnızca zamanımızı düşünmeyin. 3 asır evvel, 5 asır evvel hac yapmanın ne kadar bir ağır görev olduğunu tahayyül edebiliriz. Bir örnek daha verelim. Faiz, rüşvet, yalan, aldatma gibi haramlara bulaşmadan, yani topluma zarar vermeden kazanmak cihattır buyuruyor Peygamberimiz. Talabur rizkil halali cihad. Buyurun. Topluma zarar vermeden, haramlara bulaşmadan bir diğer anlatımla kazanmaya çalışmak nedir? Cihat. Bir örnek daha verelim. Bu maddeyi noktalayalım. Bir zat gelir, aziz peygamberimize der ki, Ya Resulallah, ben Rabbimin rızasını kazanmak ve de cenneti hak etmek için sizinle beraber gerektiğinde savaş yapmak üzere geldim. Peygamberimiz ona annem baban sağ mıdır buyurur. O da evet sağdır ya Resulallah deyince Peygamberimiz fefihime fecahid, git annene babana hizmet ederek onların ihtiyaçlarını, gereksinimlerini karşılayarak cihat yap buyurur. Bu zat diyor ki döndüm, bir daha geldim. Dedim ki ya Resulallah, şunun, şunun, şunun için geldim. Peygamberimiz bana yine annem baban sağ mıdır diye sordu. Sağdır ya Resulallah dedim. Dön fefihime fecahid. Anana babana hizmet ederek, onların ihtiyaçlarını karşılayarak, tedavileriyle ilgilenerek cihad et buyurdular. Hatta bir yer varyantında hadisin annem var mıdır diye sorar Peygamberimiz. Vardır deyince git anana hizmet ederek cihad et. Cennet ananın ayakları yanındadır buyurur.
Çocuklar, gençler, anneleriniz, babalarınız yeryüzünde sizin için yapılabilecek en büyük fedakarlıkları yapan insanlar. İslam dininde ana babaya saygı, ana babanın ihtiyaçlarını karşılama, ana babanın tedavisiyle ilgilenme vesaire vesaire vesaire. Allah'ın rızasına en kısa yoldan götürecek, cenneti kazandıracak ameldir. Biz yaşlılar, babalar, anneler, çocuklarımız için hayatımızı vakfetmiyor muyuz? Yaşlılığımızda yapayalnız kalalım, ilgisiz kalalım diye mi çocuklarımızı yetiştiriyoruz? Ama onlara İslami bir inanç aşısı yapmazsak onlardan fedakarlık beklemeyelim. İnsan kendisini yaratan ve sınırsız nimetlerle besleyen Rabbine nankörlük yapar da anneye babaya yapmaz mı? Ama iman bu problemi çözer.